Şimdi adak dediğimiz şey şu mu? Yani bir ibadeti, farz veya vacip cinsinden bir ibadeti üzerimize yükümlü değilken ne yapmak? Yükümlülük altına girip yapmaya söz vermek. Adağı böyle tarif ediyor, nezir.
Evet.
Peki şöyle düşün. Biz üzerimize elzem değilken, yükümlü değilken biz peki kurban kesmeyi adamışsak, adı ne? Kurban kesmek.
Kurban.
O zaman kurban şartlarına ondan sonra sahip bir hayvanı ne yapacağız? Kurban edeceğiz. Sözümüzü öyle yerine getireceğiz. Peki ben o sözü yerine getirmek yerine kurban bedeli kadar bir parayı bir yakınıma veya ihtiyaç sahiplerine, tanıdığım birilerine vermiş olman adak kesmiş, yani adak kesmiş olmuş oluyor muyuz? Adak kesmiş, yani adak kurbanını kesmiş oluyor muyuz?
Yerine gelmiş oluyor mu?
Olmuyor.
Değil mi?
Şöyle düşünün, şöyle düşünün. Ben bu örneği çok veririm bu tür sorularda. Seyircilerimiz belki anımsayacaklardır. Şimdi siz ne yaptınız? Efendim, oruç tutmaya adadınız. Ya o da ibadet. Onun yerine namaz kılsam olur mu? Olur mu? Yani siz namaz kılmakla oruç, o da ibadet, o da ibadet diyebilirsiniz. Yani namaz, oruç kılmayı, oruç tutmayı söz vermiştiniz ama namaz kılıyorsunuz. Namaz kılarak oruç tutmuş oluyor musunuz? Veya oruç tutma adağınızı yerine getirmiş oluyor musunuz? Getirmiş olmuyorsunuz.
Neye niyetlendiysek onu yapacağız.
O zaman şöyle, neyi söz verdiysek, neyi yapmayı taahhüt ettiysek ancak onu yaparak ne yapabiliriz? Adağımızı yerine getirmiş oluruz. Diyebilirsiniz belki, efendim kurban keseceğim, etini de fakirlere vereceğim. Ha etini ha parasını vereyim. Namaz oruç örneğinde benzetmesinde, kıyaslamasında olduğu gibi. O halde ben ne yapacağım? Şunu yapabilirim belki. Muhtaç olan o aileye şunu diyebilirim. Ya kurbanı keserek bizatihi kendisine teslim etmek, etini teslim etmek.
Evet.
Veya parasını verip ya ben kesemedim ama bununla bir kurban al. Siz de bu kurbanın, yani adak kurbanın etinden istifade edin. Alın benim niyetime kesin, vekaleten de bu mümkün. Yani o adak kurbanı kesilmedikçe ne olmaz? Adak yerine gelmiş olmaz kısaca.